İşte ben de aynen böyle bir şah kartalıyım kuşum. Ömrüm boyunca tek bir eşe bağlı kalırım. Kuluçkada onu hoş tutarım. Ve o eş sen olacaksın.
Gagalarım seni Gökçe, çok tatlısın.
Ha, buradalar.
Durun! Ne yapıyorsunuz? Doğmamış şah kartal yavrusu katilleri. Burada bir hayvanın nesli söz konusu. Yavaş olun lütfen ama. Sessiz olun da hayvanlar rahatça çiftleşsin. Doğayı da mahvettik hep. Zaten bir avuç kaldılar bizim yüzümüzden. Gelmişler şurada üreyecekler. Üremesinler mi ya?
Üresinler tabii. Tamam, sorun yok. Bir daha yapmayız.
Sakin ol hayatım, sakin ol. Bak saçların elektriklendi yine. Hem biz hayata teşekkür borçluyuz. Benim yerime işe girmeseydi biz bugün burada olamazdık değil mi canım? Neydi bu kadar acil olan konu?
Suna, ben istifa ettim.
Ne? Niye? Neden?
Kuşum yavaş, şah kartalları üreyemeyecekler.
Sus Gökçe, sus! O şah kartallarının tüylerini yolarım tek tek. Ne oldu hayat? Ne oldu? Çabuk anlat.
Beni şirkette köstebeklik yapmakla suçladılar.
İnanmıyorum ya. Köstebeklik ne demek? Ben sana güvendim hayat. İsmimi soy ismimi sana teslim ettim. Bana bunu nasıl yaparsın?
Suna, kuşum yine başladılar bak, kaçırıyorsun.
Ben başlayacağım ama artık sana Gökçe. O şah kartalları var ya, tepene yuva yapsın inşallah. Ben babama ne diyeceğim şimdi? Hı?
Özür dilerim. Gerçekten böyle olsun istemezdim. Ya keşke yapabileceğim bir şey olsa. Hah. Her şeyin sebebini ta kendisi arıyor. Eski patronum Murat Bey. Ya kesin moral bozacak bir şeyler söyleyecek. Açmayacağım.
Açma tabii canım. Yalnız sessize al bari de şah kartalları şaha kalkmasın.
Aç o telefonu hayat. Aç, çöz bunu. Konuş. Özür dile, yumuşat, bir şeyler yap.
Suna, üzgünüm. Gerçekten üzgünüm. Haksız olsaydım özür dilerdim ama durum farklı.
Tamam. Belki hatasını anladı, o özür dileyecek.
Ölse öyle bir şey yapmaz.
Bunu bana borçlusun hayat. Lütfen aç o telefonu.
İyi, tamam. Efendim.
Hayat, konuşmamız gerek. Müsaitsen evinin yakınlarında bir yerlerdeyim.
Ama ben evde değilim. Ayrıca neden? Ne hakkında konuşacağız?
Sorun değil, olduğun yere gelebilirim. Bugün bu işi halletmemiz gerek.
İyi madem. O kadar acil diyorsanız. Ama baştan uyarayım, biz bile zor geldik. Hatta daha uygun bir yerde buluşalım.
Tamam, tamamdır.
Of yok. Çalışmıyor. Güzel kızım sen niye böyle yapıyorsun ya? Ne güzel gidiyorduk işte tin tin tin. Niye çalışmıyorsun? Kala kaldık burada. Yemin ederim delireceğim ben ya.
Tersliklere karşı aşılandım ben. Kafama uzay gemisi düşse şaşırmam. Ama bunların hepsi o bela patronla tanıştıktan sonra oldu. Geri dönelim yürüyerek. Sunalardan yardım isteyelim. Hani başka çare yok.
Hayatta olmaz. Ben kızımdan ayrılmam. Bu dağ başında tek başına bırakamam onu. Zaten nazar değdi benim yavruma ya.
Ya Rabbim, herkes mi arıza, herkes mi çatlak? Bak İpek, sen mantıklı kızsın. Koy verme kendini arkadaşım. Araba bu. Araba.
Üstüme gelmesene hayat. Herkesin bir hassas noktası vardır. Ben kızımı burada tek başına bırakmayacağım o kadar.
Tamam. Sen inadın kızın durun burada. Issız yollarda kurtlar kuşlar arkadaşın didiklediğinde üzülme sonra. Hani olur da dönemezsem evdekilere selam söyle. Hepsi benim yüzümden oldu de. Hadi selametle.
Annelik içgüdüsüne versen. Daha taksitleri bitmedi.
Murat Bey, bu bir tuzak olmasın.
Ne gibi Kerem?
Siz şimdi Hayat Hanım'ı üzmüş bulundunuz ya, kin tutma gibi bir durum olabilir mi? Böyle ıssız bir yere çekip çift elle nişan alıp vurmak gibi.
Kızdığını tahmin edebiliyorum. Ama işleri oraya getireceğini düşünmüyorum Kerem.
Aniden işsiz kalınca boşluğa düşüp hayatın anlamını doğada aramaya başlamıştır belki de.
Mümkün. Söz konusu hayat olunca beklenmeyen her türlü davranış beklenebilir.